Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çıkarım, aşamalı durum, düşsel öge, kınama cümlelerine bakacağız. Bunlar aslında zor değil ama sorularda soruluyor. Mesela diyor ki ikinci öncülde aşamalı bir durum vardır. E siz bu aşamalı durumun ne olduğunu bilmeniz gerekiyor ki ona göre sorunuzu yapabilirsiniz. Şimdi bakalım birinci cümleye. Ben bir zaman perisiyim, bana köle olacaksın biç. Bakıyorum. Zaman perisi diye bir şey var mı? Yok. Ha, zaman perisi hatta olabilir ama kimse sana köle olmaz. E buradan zaten ben bunun çok hayal, yani hayal ürünü olduğunu anlayabiliyor muyum? Anlayabilirim. Aynı bu neye benziyor biliyor musunuz? Hani bazı insanlar vardır, dışarıdan çok sakin gözükür ama içeriden böyle bir sürü şey söylüyordur. İşte onun kafasının içerisine benziyor. O zaman tamamen hayal dünyasında yaşayan bir insanın cümlesi. Burada düşsel ögelerin bulunduğu bir cümle diyebilir miyim? Diyebilirim. İkincisine bakalım. Tüh, rezile bak. İnsan böyle giyinir mi hiç? Bu aynı teyzelerin, mahalle baskısı yapan teyzelerin cümlelerine benziyor mu? Evet, benziyor. O zaman sizce ben buraya baktığım zaman hangisi var burada? Tabii ki kınama var. Dibine kadar kınama. Ya da mesela şunun yaptığına bak ya. İnsan kardeşine hiç böyle davranır mı? Sen ne zaman adam olacaksın arkadaş ya dediği zaman. Yine aynı şekilde kınama durumu var mı? Var. Üçüncüye bakın bakalım. Gözü mor. Demek ki dayak yemiş. Bak bakalım sizce hangisi olur? Mesela gözü mor demek ki dayak yemiş. Mesela karşı tarafın gözü mor ama illa dayak yemek zorunda mı? Hayır, değil. O zaman bu benim kendi kafamın içerisinden yaptığım bir çıkarım olabilir mi? Olabilir. Çünkü ben her mor gözlü birisi gördüğümde dayak yediğini demek ki düşünüyorum. O zaman bir durumdan yola çıkarak başka bir durumun varlığına yorum yapılıyorsa biz buna ne diyoruz? Çıkarım cümlesi diyoruz. Gittikçe ona aşık oluyorum. Ay, lisede özellikle bazı kızların durumu böyle gittikçe aşık olur. O zaman zamana bağlı artış ya da zamana bağlı azalış durumu varsa biz buna ne diyeceğiz? Aşamalı durum diyeceğiz. Yani aşamalı durumlar nasıldır? Şu şekilde merdiven gibi çıkar. O zaman mesela ben şöyle desem, dolar gittikçe düşüyor. Yine bir aşamalı durum mudur bu? Evet, aşamalı durumdur. Neden? Çünkü zamana bağlı azalış durumu var. İşte biz bunları aşamalı durum diyoruz. En son cümleye bakalım artık. Benimle konuşmaya çalışıyor. Ay, demek ki bana yazıyor. Bunlar genellikle bazı kızların cümlesidir. Erkekler gelir konuşmaya. Yani normal sadece konuşuyordur. Ama kendisine yazıldığını falan düşünür. Çünkü o zamana kadar demek ki adam akıllı kimseyle konuşmadığı için kafasından bir çıkarım yapıyor. İşte biz bunlara ne diyoruz? Çıkarım cümlesi diyoruz. Çünkü yani o kendi kafasındaki çıkarım. Aslında gerçeklikle hiçbir alakası yok belki. Ama bir durumdan yola çıkarak başka bir şeye yoruyor. İşte bunlar bir çıkarım cümlesi olmuş oluyor.
Hemen şuraya bakalım. İkilem ve onaylama cümleleri. İkilem dediğimiz ne olabilir? Yani mesela birinci cümleye bakalım ilk önce. Acaba dışarı mı çıksam yoksa ders mi çalışsam? Bakıyorsun dışarı çıkması onun için olumlu bir şey. Ders çalışması ise olumsuz bir şey değil mi? O zaman iki tane bir durum var. Birisinden birisini seçmek zorunda. İkilemde kalmış. Peki bir şey soracağım. İkilemler her zaman olumlu ya da olumsuz şeyler arasında mı olmak zorunda? Hayır değil. Mesela bir sonraki cümleye bakalım. Bu ayakkabıdan kırmızı olanı mı alsam, siyah olanı mı alsam? Dikkat edin, kırmızı da çok hoşuna gitmiş. Ama siyah olan da çok hoşuna gitmiş. O zaman ikilemler iki tane olumlu cümle arasında da olabiliyor. İki tane olumlu durum arasında da oluyor. E peki sadece böyle mi oluyor? Üçüncüye bir de bakalım. Acaba yılan mı soksa öldürse beni? Yoksa aslan mı parçalasa? Yani belli ki ölecek. Ama ölümlerden ölüm beğen sözü vardır ya. Bir tanesini beğenmek zorunda. İkilemde kalmış. O zaman iki tane olumsuz durum arasında da olabilir mi? Olabilir. Bakalım dördüncü cümlemize. Ah canım, söylediklerine katılmamak ne mümkün? Burada karşı tarafın söylediği bir şey var değil mi? İşte onun söylediği şeyi biz onaylıyorsak bu bir onaylama cümlesidir. Yani bunları yapamayacağınızı zannetmiyorum ama yine de ben e, tek tek işte cümlelerle verip geçeyim diyorum. Mesela ikilemi birkaç tane cümleyle verdim. Çünkü sadece tek cümleyle verildiği zaman zannediyorsunuz ki bir olumlu bir olumsuz durum arasında olmak zorunda. Ama dediğim şekillerde de olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi gözlem cümlesi, öz eleştiri, eleştiri, ön yargı cümlelerine gelelim. Şimdi eleştiri neydi? Mesela bir yapıt hakkında olabilir ya da bir kişi hakkında olabilir ya da bir durum hakkında olabilir. Olumlu ya da olumsuz e, yorumlarınıza eleştiri denilecek. O zaman eleştiri illa olumsuz olmak zorunda da değil. Olumlu da olabilir mi? Olabilir. Mesela bakalım buradakilerden hangisi eleştiri cümlesi olabilir? İlk önce cümleleri bir okuyun. Bakın bakalım. Mesela üçüncü cümleye bakın bakalım. Yazar kitabında çok fazla boş yapıyor. Bir eseri ne yapıyor? Değerlendiriyor burada. Ama dikkat edin, eleştirisi ne yönde? Olumsuz yönde. Neden? Çünkü yazarın çok boş yaptığını düşünüyor. O zaman bu bir eleştiri cümlesi midir? Evet. E peki nasıl bir eleştiri cümlesidir? Olumsuz. E, olumlu eleştiri de olabilir mi? Evet olabilir. Mesela yazar kitabında muhteşem kelimeler kullanmış derse olumlu eleştiri olur. Peki hem olumlu hem olumsuz eleştiri bir arada kullanılır mı? Evet kullanılır. Mesela derim ki yazar kitabında çok boş yapmış ancak e, kitabının kapağını iyi seçmiş mesela gibi. O zaman hem olumlu hem olumsuz eleştiri şeklinde olabilir. Peki öz eleştiri neydi?
Öz eleştiride kişinin kendisini eleştirmesiydi. Özden zaten kişi e, kendi özüne, yani öz diyorsa e, kendisinden bahsediyordur. Şimdi bakalım dördüncü cümleye. Son kitabımda kelimeler konusunda yeterince titiz davranmamışım. E ben kendi eserimi ne yapıyorum? Eleştiriyorum. O zaman kendimi eleştiriyorsam bu bir öz eleştiridir. Peki. Gözlem cümlelerine gelelim. Gözlem cümleleri ne biliyor musunuz? Mesela birisi size bir cümle yazdı ama o cümleyi okuduğunuzda gözünüzün önüne geliyorsa anlattığı şey bu bir gözlem cümlesidir. Yani tasvirler bol bol olmak zorunda. Mesela ben desem ki içeri mavi gözlü, sarışın, böyle kaslı, uzun boylu bir adam girdi dersem gözünüzün önünde canlandı değil mi? Özellikle bazı kızların gözünün önünde. İşte biz bunları gözlem cümlesi diyeceğiz. Peki, ön yargı ne? Ön yargı adı üstünde bak, ön yargı. Siz bir yargıya varıyorsunuz. Fakat aslında önden bir bilginiz yok. Hani aslında o kişiyle ya da durumla alakalı bir bilginiz yok. Önden bir yargıya varıyorsunuz. İşte biz buna ön yargı diyoruz. Peki ön yargı her zaman olumsuz mu olmak zorunda? Hayır değil arkadaşlar. Adı üstünde ön yargı. Yani bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Mesela birinci cümleye bakın. Şu kızın tipe bak. Kesin varoştur. Şimdi kızla alakalı hiçbir bilgisi yok. Yani belki hiç görmedi ama kız ilk gördüğünde varoş diyor. Neden? Çünkü kafasında kendince bir yargıya varıyor. İşte biz buna ön yargı diyoruz ama olumsuz ön yargı. Ama mesela ikinci cümleye bakın. Yeni gelen çocuk kesin çok düzgün birisidir. Niye böyle dedi? Çünkü çocuğa bakıyor. Of, acayip derecede yakışıklı mesela. Kafasından hemen bir önden yargıya varmış oluyor. İşte bu da ön yargıdır. Olumlu ancak yine de ön yargıdır. Peki bu kavramlara da geçelim. Kinayeli anlatım, beklenti, tanım cümleleri, gerçekleşmemiş beklenti, monoton yargı, bunlara bir bakalım. Şöyle bir cümleleri gözden geçirin. Azıcık bir bekleyeyim. Sonra tek tek başlayalım. Hangisi hangisi olabilir? Mesela her akşam kahveye gidiyor. Her akşam dediğine göre artık burada bir tek düzelik var mı? Hep aynı yapılan şeyler var mı? Var. İşte biz bunlara nasıl yargılar diyeceğiz biliyor musunuz? Tek düze yargılar ya da diğer ismiyle monoton yargılar. Ya da ben desem ki her akşam işte üçte kahve içerim. Ya da her gece işte spor yapmaya çıkarım. Keşke geceleri çıkabilsek, en güzel vakitler gibi mesela. İşte biz bunlara monoton yargılar diyeceğiz. İlla her gün yapılmak zorunda değil. Şunu da diyebilir. Her hafta eğitimini tamamlamak üzere şuraya gider mesela. İlla her gün olmak zorunda değil. Düzenli şekilde aynı zamanlarda yapılıyorsa bu bir monoton yargıdır. Hayatlarınız gibi mesela. İkinciye bakalım. Ağaç yeşil yapraklı canlıdır.
Sizce bu bir ne cümlesi olabilir şu yandakilerden? Tanım cümlesi değil mi? Şimdi arkadaşlar tanım cümlesiyle açıklama cümleleri birbirine karıştırılabiliyor. Açıklama cümlesiyle tanım cümlesini ayırtma, ayırt etmek için küçücük bir yöntemi var. Onu vereceğim size. Bunu yaptığınız zaman bir daha kafanız karışmayacak. Mesela ağaç nedir? Yani nedir sorusu sorabiliyorsam ve cümlenin gerisi bana cevap veriyorsa bu bir tanım cümlesidir. Vermiyorsa da açıklama cümlesidir. Mesela ağaç nedir? Yeşil yapraklı canlıdır. Bak cevap verdi. Ama desem ki ağaç insanı mutlu eder. Ağaç nedir? İnsanı mutlu eder. Olmuyor değil mi? O zaman bu bir açıklama cümlesi. Tanım cümlelerini çok soruyorlar. Mesela diyor ki üçüncü cümlede ya da cümlenin tamamında tanım cümlesi vardır. Ama bakıyorsunuz tanım cümlesine yakın. Çünkü onlar bir, onlar bir açıklama cümlesi. E şimdi açıklamayla tanımının farkını bilmezseniz, nasıl ayırt edeceğinizi bilmezseniz sıkıntı yaşarsınız, sorularınız gider. Çok basit sorularda sorularınız gidebiliyor. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi üçüncü soru şeye bakalım, cümleye. Sınavdan inşallah iyi alırım. Bak bu bir ne? Hepinizin beklentisi değil mi? O zaman biz buna ne diyeceğiz? Beklenti cümlesi. Şimdi bak beklenti cümlelerini tespit etmek zor değil ama gerçekleşmemiş beklenti vardır sorularında sıkıntı yaşıyorsunuz. O da nasıl olacak biliyor musunuz? Bu bir sadece şu an yaptığım beklenti cümlesiydi. Ama mesela alttaki cümleye bakın. Sınavdan iyi puan almayı umuyorum. Bak şimdi. Sınavdan iyi puan almayı ummuş değil mi? Yani beklentisi var. Beklenti. Ama umuyordum dediğine göre bu bir gerçekleşmiş mi? Beklenti mi? Hayır, gerçekleşmemiş. Çünkü umuyordum dediğine göre gerçekleşmemiş. İşte biz buna ne diyeceğiz? Gerçekleşmemiş beklenti. Bu şekilde ise sadece beklenti olur ama bu şekilde sonuçlanmışsa ve istenmeyen şekilde sonuçlanmışsa biz buna gerçekleşmemiş beklenti diyeceğiz. O zaman gerçekleşseydi de gerçekleşmiş beklenti derdik. Peki en sonuncusuna bakalım. Ne kadar sevdiğin hiç aramamandan belli oluyor. E burada da ne var? Karşı tarafa hafiften hafiften böyle laf sokma durumu var. İşte biz buna da ne diyeceğiz? Kinayeli anlatım diyeceğiz. Genellikle kızlar yapar bu durumu değil mi? En sevmediğim şeylerden birisi. Şimdi bakalım şuraya. Kesinlik, küçümseme, azımsama, yadsıma cümleleri. Bunlar neler? Yani şu az çok şunu anlayabilirsiniz. Ama şunlar birbirine karıştırılıyor arkadaşlar. Yadsımayı da kelimeden dolayı bilemeyebiliyorsunuz. Şimdi yadsıma ne biliyor musunuz? Yadsıma İnkar etme. Mesela diyelim ki diyet yapıyorsun. Ondan sonra annem bir sürü tatlı yapmış. Sabah kalkıyor ki hiçbir şey kalmamış. Diyor ki bunları sen mi yedin? Aa diyorsun. Bunları kesinlikle ben yemedim. Benim yediğimi mi düşünüyorsun? İşte burada ne var? İnkar etme durumu var. Biz buna yadsıma diyeceğiz. Ya da mesela bir kızı seviyorsun. Arkadaşın geliyor diyor ki sen o kıza aşık mısın? Aa ne alakası var diyor, diyorsun ya. Ben o kıza mı aşıkmışım? Hiç alakası yok. İşte bu bir yadsıma. O zaman şu cümle yadsıma cümlesi midir? Evet, yadsıma cümlesidir. Peki. Şimdi gelelim kesinlik cümlesine. Kesinlik cümlesi çok bariz belli. Mesela ben desem ki ulan bu kurumda sigara içmek yasaktır. Burada bak dikkat et, yasaktır kelimesinde netlik oluşuyor değil mi? İşte biz buna kesinlik cümlesi diyeceğiz. Bunu da karıştıracağını zannetmiyorum. İşte küçümseme ile azımsama birbirinize, birbirine karıştırılıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi birinci cümle sizce küçümseme mi, azımsama mı? Küçümseme ile azımsamanın arasındaki fark ne acaba? Ya da mesela ikinci cümleye bakın. Küçümseme mi, azımsama mı? Şimdi birinci cümle arkadaşlar azımsama, ikincisi küçümseme. Nasıl ayırt edeceksiniz biliyor musunuz? Eğer ki bir şeyi miktarından dolayı e, ufak buluyorsanız biz buna azımsama diyeceğiz. Ama miktarla alakalı durum değil de daha çok böyle manevi yönü varsa küçümseme olacak. Mesela gönderdim para mazot ücretime bile yetmez. Burada küçümsemiyor. Burada verilen ücreti az buluyor. O yüzden azımsama. Aşağıdakine bakın. Bir şarkı söylemekle sanatçı oldu sanki. Burada karşıdaki kişiyi manevi anlamda ne yapıyor? Küçümsüyor. O yüzden biz buna küçümseme diyeceğiz. Peki bir şey daha sorayım. Siz bana cevaplayın bunu. Ya senin verdiğin bu odaya benim koltuğum bile sığmaz. Küçümseme mi? Azımsama mı? Azımsama. Neden? Çünkü orada odanın metrekaresini az buluyor. O yüzden azımsama olur. Peki üçüncü cümle bunlardan hangisi olur? Senin oraya gitmeni ben mi istemişim? İstemiş değil mi? İstemiş ama istememiş gibi davranıyor. İşte biz buna yadsıma diyeceğiz. Yani inkar etme. Peki. Şuraya bakalım. Eşitlik, eşitsizlik, öykünme, karşıt yargı ve öneri. Buradan az çok hepsini tahmin edebilirsiniz ama öykünmeyi tahmin edemiyorsunuz arkadaşlar. Öykünme ne? Bilen var mı acaba? Bir so- yoklayın şöyle bilgilerinizi. Öykünme ne biliyor musunuz arkadaşlar? Taklit etme. O zaman bu cümlelerden hangisi öykünme cümlesi? Bir bakın bakalım.
Bakın. Yazar Reşat Nuri gibi yazıyor. Yani o zaman Reşat Nuri'yi taklit mi ediyor? Evet. O zaman taklit etme durumu varsa burada ne var? Öykünme durumu var. Peki. Karşıt yargılar. Mesela bazen sorularda soruyor. İşte diyor ki üçüncü cümlede karşıt yargılar kullanılmıştır. Yani karşıt yargılar dediğimiz zaman aslında zıtlıklar. Ama size böyle bariz şekilde zıtlıklar vermeyecek. Mesela siyah beyaz, işte ne bileyim e, güzel çirkin gibi şeyler vermeyecek. Ama onu anımsatacak şeyler verecek. Mesela birinci cümleye bakın. Bir yanımız bahar bahçe, bir yanımız yaprak döker. Aslında burada ne demek istiyor? Bir yanımız bahar bahçe mutlu, bir yanımız yaprak döker yani hüzünlü. O zaman zıtlık var mı burada? Var. İşte burada da ne var aynı zamanda o zaman? Karşıt yargılar var. Peki. Ben sınava girdikten sonra tıp kazanıp doktor olmayı düşünüyorum. Hmm, inşallah canım ya falan. O zaman burada dikkat edin, bir tasarımı var arkadaşlar. Evet, tasarı var. İşte zihninizde bu şekilde bir şeyi tasarlıyorsanız, ileriye yönelik düşünceleri söylüyorsanız bu bir tasarı cümlesidir. İlla aşırı derecede ileriye yönelik olmak zorunda değil. Mesela ben desem ki ya üf, dersten çıktıktan sonra A V M'ye giderim. A V M'ye gittikten sonra oradan sinemaya, sinemadan şuraya buraya. Yani kafamda bir şeyler tasarlıyorsam bu bir tasarı cümlesidir. Peki. Artık ona mesaj atmamalısın. Bu nasıl bir cümle sizce? Birisi birisine öneri veriyor değil mi? İşte öneri cümlesi. Neden? Çünkü sürekli ona mesaj atmış. Artık yani böyle rezalet duruma düşmüş. Arkadaşı da ne yapıyor? Daha da rezalet duruma düşmesin diye ona bir öneri veriyor. O zaman burada bir öneri cümlesi var. Peki. Sınıfta en iyi notu ben aldım. Sizce bu bir eşitlik cümlesi midir, eşitsizlik mi? Bazen sorularda geliyor bu. Evet, bakın bakalım. Bu bir eşitsizlik. Neden? Sınıfta en iyi notu ben aldım dediğine göre en iyisi ise o zaman diğerlerine göre ne oldu? Yükseldi durumu. Diğerlerinin aşağıda kaldı. O zaman puanlar eşitsiz hale gelmeye başladı. Ama sınavda aynı puanı aldım dersem birbiriyle aynı orana geldiği için de eşitlik olmuş olacak. Bunları, bu ikisini çok sormuyorlar ama bazen sorularda geliyor, kafanız karışabiliyor. En azından gözünüzün önünde bir örnek olsun istedim. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda diğer kısma geçiyorum.